Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanınıza mükemmel bir fikirle geldim. Hemen fikre geçelim. Düşündüm ki her ay bir pazar sizinle birlikte yedi tane film izleyelim. Ben bu yedi film izlerken aynı anda tepkilerim ve bütün bir günümü sizinle paylaşayım. Hem de ben yedi tane film izlemiş olayım. Hem güzel olsun hem de listemi bitireyim, film listemi. Çok güzel bir fikir. Yani ben güzel fikir olduğunu düşünüyorum. Abi konuşamıyorum gibi geliyor. Aklımda bir şey çalışıyor. Müge Anlı'nın var ya bir tane.
Tam niye sana para veriyor?
Yardım ettiler, yardım etmediler, yardım ettiler mi ne?
Niye ediyor? Ay niye ediyor?
Allah Allah. Kafam hiç iyi değil. Saat zaten sekiz. Of, bu saatte de kalkılır mı? Neyse. yedi tane izleyeceğim yedi filmi de burada şimdi sayarak fotoğraflarını görürsünüz. Birincisi Güzelliğin Portresi. İkincisi Uyum, Freak Show, Jojo Rabit, The Way He Looks, Soysuzlar Çetesi ve Av Mevsimi. Hepsini sizinle birlikte izleyeceğiz. Hatta ben bu düşünceyle şöyle bir isim koydum. yedi film bir pazar. İlk filmimiz Jojo Rabbit olacak. Ben daha çok tabletten izliyorum bütün filmleri veya dizileri. O yüzden sizin karşınızda tabletten izleyeceğim. Hadi gelin başlayalım. Filmin türü savaş, komedi ve dram. Film İkinci Dünya Savaşı'na geçiyor ve bir çocuğun hayali arkadaşı Hitler'i görerek yaşadığı maceralar ve evinde bir Yahudi buluyor, tavan arasında mı ne, ve işte onu saklamaya mı çalışacak, ne yapacak onu göreceğiz. Ve Oscar adayı bir film, bence izlenir yani. Size spoiler vermeyeceğim. Şoklardayım, öyle düşünün yani. Feci şekilde şoklardayım şu an. Ayrıca bu filmde Scarlett Johansson da oynuyor ve bu filmde ben daha az göreceğimizi zannediyordum Scarlett Johansson'ı. Fakat bayağı görüyorsunuz. Haberini vereyim. Çok güzel de oynuyor kadın. Mükemmel ya. Of. Peki eşcinsel askerler? Abi çok eğlenceli, çok komik. Güzel bir film ya. Ben beğendim. Ne olur rüya olsun, ne olur rüya olsun, rüya olsun, rüya olsun. Film bitti. Film hakkında düşüncelerim şöyle. Güzel bir film. Kesinlikle öneriyorum. Bence gidin izleyin yani direkt. Gayet eğlenceli. Burada fotoğrafını görüyorsunuzdur zaten. Çok güzel bir film.
Öneririm yani. on üzerinden sekiz veriyorum. Birini dediğim gibi Almanca yüzünden. İkincisi de benim istediğim şekilde, yani bir çocuğun nasıl manipüle edildiği konusunda bir e, kısım, sadece beş dakika buna değindiler. Daha fazla değinmediler ve ben daha fazla değinilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir çocuğun hayatını anlatıyorsun. O yüzden bir puan kırdım ve sekiz veriyorum. Gayet güzel film ve hatta müziklerine falan da bayıldım. Çok eğlenceli. Bence izleyebilirsiniz ve zaten sonunu tahmin edebiliyorsunuz. Çok güzel. Bence bir bakın derim. Ben böyle kahvaltıda böyle çay bardaklarını çay içmeyi bayılıyorum. Özellikle akşam kahvaltılarına zaten ölüyorum. O zamanlar böyle kupada değil de çay bardağına çay içmeyi çok seviyorum. Neyse, böyle bir bilgiyi ne yapacağınızı hiç bilmiyorum. Olsun. Şimdi ikinci filmimize geçelim. İkinci filmimizde bir Türk yapımı olacak. Netflix'te bulunuyor kendisi. Güzelliğin Portresi. Bayağı bazı Türkler tarafından beğenilmiş. Yani sevilmiş. Ben dedim ki niye izlemeyeyim? Hem farklı bir tür korku, gerilim, hem de güzel bir film olacağını düşünüyorum. Çünkü oyuncuları bayağı iyi. Burçin Terzioğlu falan oynuyor. yedi filmden ikinci filmimize başlayalım. Güzel başladı diyebiliriz. Normal bir Amerika korku filmi gibi ilerliyor. Ay bir de çocuklar inanmıyorlar ya. Çıldıracağım. Abi inanın, tamam mı? Çocuğunuz eğer size bir, bir bok var diyorsa inanın. İnanmazlık yapmamanız lazım. Her korku filminde bir hastalıklı, bir deli, bir aptal vardır. Ve de ilk ölen. <laughs> Hepsi gerizekalı, hepsi mal. Bir tane şey vardı. Ee, film vardı, unuttum adını. Daniel Radcliffe oynuyor hatta, korku filmi. Evdeki kadın mıydı? Camdaki kadın mıydı? Beyazlı kadın. İnşallah öyledir de. Beyazlı kadın ona benziyor şu an, ona benzettim. Eğer bu filmin hikayesi çok kötü çıkarsa net önermem ve beş puan daha kırarım. Daha puanımı açıklamadım. Kafamda var bir puan. Bakalım. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. İkinci filmimiz de bitti. Güzelliğin Portresi. Çok güzel bir filmdi. Aslında altı puanıyla başlamıştım filme. Yani birazcık ön yargım da vardı normal olarak. O yüzden de işte ön yargılı olmadığımı düşünerek yedi verecektim. Sonra film ilerlemeye başladı. Filme puanım sekiz buçuk.
Kırdığım puanlarda çekim, yani çekimleri korku filmlerine çok benziyordu. Aynı çekimleri kullanmışlar bence. Yarım puanında hani bir tık bence hikaye daha güzelleştirebilirdi. Hani aşama aşama giden şeyde biraz daha o bir buçuk saatinde, ilk başlarken bir buçuk saatinde biraz daha heyecan, gerilim koyabilirlerdi bence. Az bir puan değil bir film için. Çok iyiydi. Gayet iyi. Üçüncü filmimiz ise Freak Show. O filmin türü ise komedi ve dram. Filmin konusu ise şöyle. Billy, türünün tek örneği havalı, süslü, keskin zekasını moda anlayışıyla uyuşturduğu ve cinsiyet rollerini umursamayan bir gençtir. Annesi onu bağnaz babasıyla birlikte yaşamaya gönderince Billy sudan çıkmış balığa döner. Yani bana L G B T filmi gibi geliyor ve L G B T filmlerine bayılırım. Yani çok severim. Çünkü hem o dramı çok güzel anlatırlar hem de bence L G B T filmlerini seçen oyuncular çok iyi oynuyorlar. O yüzden hadi başlayalım. Umarım umutlarım yıkılmaz.
What's the F for?
It's for freak, you freak.
Hit him to the left. Hit him to the left. Stand up, sit down, fight, fight, fight.
Başlıyor. Buldum. YouTube'da varmış, haberiniz olsun ha. YouTube'da izleyebilirsiniz. <laughs> Şey, e, bu mektuba bile parfüm falan sıkıyor. Değişik bir tip. Ama ben çok sevdim. Yazık, bir insana niye tükürük kağıt atarsın, sakız atarsın yani. Aman artık hiçbir zorbayı anlayamıyorum Amerika'daki. Şu an şoklardayım yine. Üçüncü filmimizin de sonuna geldik. Film çok güzeldi. Ee, on üzerinden yedi veriyorum. Bir puanını hikayenin basitliğine veriyorum. İkincisine kamera çok sallanıyordu ve bence kamera çekimleri o kadar iyi değildi. Diğer puanı da bazı şeylere biraz daha önem verilebilirdi. O yüzden bir puanı kırdım. on üzerinden yedi veriyorum ama eğer L G B T filmlerinden hoşlanıyorsanız veya hani sosyal mesaj filmlere bayılıyorsanız bence izleyebilirsiniz. Ve unutmayın, kendiniz olduğu zaman o hayatın tadını çıkartırsınız. Dördüncü filmimiz ise Soysuzlar Çetesi. Bu film iki buçuk saat ve Quentin Tarantino'nun filmi. Gayet de beğenilen bir filmmiş. Bakalım biz bugün de üç film daha izleyebilecek miyiz? Bunun merakındayım.
Oh, yes, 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 yes.
Ayrıca film Netflix'te var.
Abi bu film kesin güzel ya. Tarantino yine güzel. <laughs> İğrenç. Beynini kazıyor. Hmm. Ya iğrenç abi. Bir insan niye kafasını şurasını, şurasından kesiyor? Hmm. Sinir oluyorum. Adam bir yere kamerayı koyuyor. O kameranın çekiminde size her detayı, adamın ne iş yaptığını, ne yaptığını anlatmaya çalışıyor. Bravo ama yapma. <laughs> Yeter artık. Sıkılıyorum. Yok yani. Çok iyiydi. Beğendim. Şimdi on üzerinden kaç veriyorum diye söylerseniz on üzerinden yedi veriyorum bu filme. Yani Tarantino olduğu için es geçemeyeceğim. Çok yavaş bence hikaye. Çok yavaş işliyordu. Bu yüzden bir puanı kırdım. Bence hikaye çok sakindi. Yani benim istediğim savaş filmi gibi değildi. Hep bir canilik, bir nefret vardı. Yani normal Tarantino filmiydi. Fakat yani bir puan da bana hiç uymadığı için kırıyorum galiba. Yani eğlenemedim. Ortalarda falan eğlenemedim. Sadece sonda eğlendim. O kadar basit yani. Beşinci filmimiz ise Coherence. Nasıl okunduğunu bilmiyorum ama uyum diye Türkçe'ye çevrilir. Filmin türü gerilim, bilim kurgu tarzında. Sonuçta e, paralel evren gibi bir şeymiş galiba. E, konusu da şöyle. Bir kuyruklu yıldızın dünyanın yakından geçtiği o gece yakın dostlar keyifli bir akşam yemeği için toplanmış. Ancak gerçekliğin ve ilişkinin yavaş yavaş kırılmaya başlayacağını az sonra anlayacaklar falan filan diyor ve bayağı eleştirilen ve bayağı da izlenen bir filmmiş yurt dışında. Bizim Türkiye'de çok izlenime almamış ama bugün bunu izleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. I M D B puanı da yedi nokta ikiymiş. Hadi başlayalım.
When you say
Yani gerçeğe yakın şekilde çekilmiştir ya. Öyle tarzda bir film. Yani şu an altıncı dakikasında neyim? Ee, güzel. Ben beğendim. Aha. Başlıyor. Ne yapıyorlar bunlar? Herkes delirdi. Ay şu kızı dinleyin ya. Mesela spoiler vermeden bir filme tepki vermek şu an çok zor. Ama eğlenceli. Hava gidecek kararıyor. Bu film bittikten sonra da buraya beyaz ışık yansıtırım, öyle video çekmeye devam ederiz. Okey. Film yine yanda çıkıyordur. Çok güzel.
Yani on üzerinden sekiz buçuk veriyorum. Bir puanını e, yönetmen veya kamera kalitesinden veriyorum. Yani çok sallıyorlardı her dakika. Biraz gerçekçi olmuş sallamaları da yani ben beğenmedim. <laughs> Yarım puan da oyunculuklardan kırıyorum. Ve Inception'da aynı şeyi düşündürtüyor. Paralel evrenler. Bunlar hepsi bir halüsinasyon mu yoksa paralel evrenler mi falan diye bir aklınız karışıyor. Çok güzel. Ee, izleyin derim. Ee, bence şu ana kadar izlediğim beş film arasındaki en iyi film buydu. Çok güzel. Ve e, lütfen böyle Inception tarzında paralel evrenlerde geçen filmleri biliyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Onları da izlerim teker teker. Hatta size hani nasıldı diye söylerim de orada eleştiririz de konuşuruz da. Film güzeldi. Şimdi beyaz ışığı getireyim çünkü sarı ışıklı iyi olmuyor. Altıncı filmimiz ise Av Mevsimi. Bu film bayağı tuttu galiba Türkiye'de ben çok küçükken. O yüzden dedim ki bir izleyeyim. Hani çünkü beğenilmiş yani bayağı. O yüzden hadi başlayalım. Konusu ise şöyle. İki emektar polis yanlarına bir çömezi daha alarak bir genç kızın şüpheli ölümünü araştırır. Baş şüphelileri ise kızın torbacı sevgilisi ve milyarder bir iş adamıdır. Böyle böyle başlıyor. Hadi bakalım. Hazırsanız başlayalım.
Av mevsimi.
Av Mevsimi Netflix'te var. Haberiniz olsun. Oradan da izleyebilirsiniz. Aa, Bartu da oynuyor burada. Hem de saçlı. <laughs> İşte bu tarz yani yavaş olsa bile film yavaş yavaş işlense bile alta bir gergin müzik koyarak ya da böyle biraz daha güçlendirerek olayları böyle farklı yaparak o yavaşı eğlendirirsiniz. Çok güzel. Şu an mükemmel ilerliyor. Ben buna on üzerinden dokuz veriyorum. Bence kendi türünde yani dram türünde mükemmeldi. Yani iyiydi, güzeldi gayet de. Ve e, suçluyu bulma, suçlu, hikaye çok güzeldi. Ve hani iki bin on yapımı ne zaten ve o yıllara göre de değerlendirdiğim zaman güzel bir film. Son filmimiz yani yedinci filmimiz ise The Way He Looks. Konusuna gelirsek de görme engelli Leonardo sınıflarına yeni gelen Gabriel ile çabucak kaynaşır. Çok geçmeden ona aşık olduğunun farkına varır. Falan filan. Yani galiba bu L G B T temalı da olabilir. Hadi son filmimizi izleyelim ve bütün bu yedi filmi bitirelim. Türü drama, romantik. Ülke Brezil. Yani galiba Portekizce falan konuşacaklar.
Çok sıcak bir film olacağını düşünüyorum. Hikaye net basit olacak da oyunculuklar güzel. Beğendim. Ya öyle ama. Film şu an güzel ilerliyor fakat normal olarak altı filmden sonra yedinci film artık bir yerden sonra gerçekten gına geliyor. Ama olsun. Güzel gidiyor şu an. Ve bitti. <gasps> Tam ya tamam. iki dakika geçmiş olabilir. on iki sıfır sıfır iki. Ama olsun. Yani bir günde yedi tane film izledik. Bu film hakkında da konuşacaklarımız olursa da e, filmin konusu çok kötü. Tamamıyla yedi veriyorum. Biri hikaye çok kötü. Oyunculuklar normal. E, ama sıcacık bir filmdi. Yani eğer sıcacık bir film arıyorsanız izleyebilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Tepkilerimle ve puanlarımla sizlere filmler önerdim. yedi tane film. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Yani hem eğlenceli, hem komik, hem de bütün duygularımı sizlere ifade ettiğimi düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlara paralel evrenler hakkındaki filmleri veya bu önerdiğim filmler hakkında ne düşünüyorsanız onları yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Catching Pokemon in New York City.
Benden sana son kalan.